Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'yla Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı Bölümü tarafından Kanser Tarama Programları Paneli düzenlendi. Programın açılış konuşmasını yapan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi, farklı disiplinlerde yapılan çalışmaların getirdiği başarılara dikkat çekti.
Çok yakında hepimiz gördük ki multidisipliner bir çalışmanın başarısının ne kadar yüksek olabileceğini. Teknofest'te ödül alan bazı projelerimiz oldu biliyorsunuz. Bu projelerde tıp fakültesi ile beraber teknoloji fakültemizin eşlik ettiği multidisipliner çalışmalar sonucunda sağlık hizmeti konusunda ve eğitim hizmetleri konusunda birincilik ve ikincilik ödüllerini aldık. Yine burada da farklı disiplinlerden ne kadar başarılı çalışmalar yapılabileceğini ve farklı disiplinlerden kanser gibi önemli bir konuda Mimarlık Tasarım Fakültesi ile beraber bilimsel araştırma desteği alan bir projenin nasıl çıkabileceğini gösterdiler.
Sanat ve tıp alanının birçok alanda iç içe olduğunu aktaran Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nurgül Kılınç, sanatın evrensel bir dili olduğunu ifade etti.
Geçmişten bugüne baktığımızda tıp bilimi ile sanatın birlikte konuşulduğu pek çok platform olduğunu görüyoruz. Bugün tıp alanı insanlar için en önemli şey olan sağlığı korumak, yaşamın sürdürülebilmesini sağlamak için uğraşırken sanat alanları da yaşamı anlamlandırmak için uğraşır. Sanat evrenseldir. Tüm dünyada herkes tarafından anlanır, algılanır. Dolayısıyla evrensel bir dil olarak görüyoruz.
Oturum başkanlığını Profesör Doktor Çetin Çelik ve Profesör Doktor Nurgül Kılınç'ın yaptığı panelin ardından jinekolojik onkolojik farkındalık yaratma amaçlı giysi tasarım projesi kapsamında hazırlanan iki serginin açılışı yapıldı.
Gerçekten çok büyük memnuniyet duyuyorum. Aslında farklı gibi gözüken iki alanın buluştuğu hem panel olarak hem sergi olarak çok güzel bir etkinlik. Emeği geçen tıp fakültesinde ve mimarlık fakültesindeki tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı Bölümü Araştırma Görevlisi Doktor Burcu Başaran'ın hazırladığı Küpeli Giysi Koleksiyonu sergisiyle İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi Moda ve Tekstil Tasarım Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Fatma Gürsoy tarafından hazırlanan Krizantem Giysi Koleksiyonu sergisi Cuma gününe kadar ziyaret edilebilecek.